Evet, Maya astrolojisiyle yeni bir haftaya hoş geldiniz diyorum ve bu hafta bir yeni ay bizi beklerken bugün, özellikle bugün karanlık ayın rehberliği altında başlıyor hafta. Hadi gelin bakalım şöyle gün gün neler bizi bekliyor. Pazartesi günü yirmi yedi Haziran sekiz Kartal'da eşlik ediyor. Unutmayın bir trekanımız var, yani on üç günlük bir zeminimiz vardı ve biz şu an on üç günlük o zeminin sekizinci günündeyiz. Zeminimizde tavşanın etkisi var. Tavşan neyi getiriyordu? Üretim, bolluk ama aynı zamanda bir yıl sonu kapanışının içerisinde olduğumuz için de bir hasat dönemini bize getiriyordu. Neleri ektik, şimdi neleri toplayacağız? Yeni olanlar için toprağı nasıl süreceğiz? Nelerden vazgeçmeliyiz? Hayatımıza neleri katmalıyız? Tam artık onların bu hafta içerisinde finalize olduğu bir düzlüğe girdik diyebiliriz. Ve bugün Kartal şöyle bir kanat açtırıyor bize ve diyor ki büyük resimde bak bakalım. Her yöne, her tarafa bak ve neleri dönüştürebilirsin, neleri tamamlayabilirsin, neleri yeni olasılıklar olarak hayatına katabilirsin. Kartal'ın o büyük bakış açısını ve perspektifini kazanmamız gereken bir gün. Ama aynı zamanda Kartal bize bolluk ve bereket getirir. Çünkü bugünkü sayısı sekiz. Yani dört koldan ve dört yönden tüm ara yönlerle birlikte çepeçevre ben hangi bolluklarla çevreliyim? Nerelerde kıtlık inancına veya böyle bir e, bakış açısına giriyorum? Nerelerde önümün kesildiğini hissediyorum? Şimdi bütün onların üzerinden bolluğuma ve bereketime nasıl açılabilirim? Lütfen bugün bunun üzerine şükrünüz, teşekkürünüz olsun. Şöyle bir gözden geçirin hayatınızı. Özellikle iki yüz altmış gün önce başlayan süreçten şimdiye kadar hayatınızda neler oldu? Yani bu da Ekim, Kasım aralıklarından başlayan iki bin yirmi birde bolluğunuz, bereketiniz, yapmak istediğiniz, çünkü bolluk dediğimiz şey aslında parasal bir karşılıktan daha öte bir şey. İhtiyacımız olan şeyin evren tarafından, hayat tarafından, çevremiz tarafından, kendimiz tarafından karşılanması demek. O yüzden ihtiyacınız olan şeyler kolaylıkla karşılandı mı? Onları kolaylıkla kendiniz karşılayabildiniz mi? Bereketinize açılabildiniz mi? Bugün bunlara teşekkür ederim. Her koşulda ne olduysa ve bir mum yakalım ve diyelim ki daha fazlasına açılmaya hazırım. Bereketimi çoğaltacak e, dokunuş için bu mumu yakıyorum diyelim. Ve sonrasında teşekkür olarak, doğaya teşekkür olarak, bize kattığı, sunduğu berekete teşekkür olarak kartalının etkisini de davet etmiş olarak buğdaylar veya kuş yemleri olabilir. Şöyle pencere pervazlarınıza bırakın. E, böylelikle onlara da olan o teşekkürünüzü sunmuş olarak kuşlara, sizin bütün bu dile-, dilekleriniz ve niyetleriniz bir en azından karşılık olarak sunulmuş olsun güne. Peki yarın geçtik yirmi sekiz Haziran Salı gününe geldiğimizde dokuz baykuşla geliyoruz. Birazcık ağır bir enerjiyi bize getiriyor.
Ve şunu soruyor aslında bize. Geçmişe dönüp baktığında, bir gün önceden büyük resme baktığında atalarından gelen hangi tekrarlar vardı hayatında? Hangi döngüler vardı ve sen şu an o döngüleri taşımaya devam etmek istiyor musun? Yoksa bunları fark edip dönüştürüp artık hayatına başka bir davranış şeklini, başka bir düşünce modelini katmaya hazır mısın? Yani salı gününün sorduğu soru, yeni olanın doğması için köklerinden gelen sen nelerden vazgeçebilirsin veya nelere artık son verebilirsin? Yarın toleransımızın birazcık düşük olabileceği bir gün, salı günü. O yüzden lütfen tolerans konularında e, biraz daha esnek olmaya çalışın. Bir işlerle ilgili ertelemeler olabilirse salı günü tamam deyin, onu zorlamayın ve akışa bırakın. Hatalar, yapacağınız şeylerle ilgili ötelemeler de gelirse, bununla ilgili size hatalarla ilgili ulaşırsa kişiler, olduğu gibi kabul edin. Salı günü birazcık bizi o enerjinin içerisinde tutmaya devam edecek. Ben bütün şöyle geçmişime doğru baktığımda, köklerime doğru baktığımda yeni olarak nasıl bir şey doğurabilirim ve üretebilirim? Bunun üzerine odaklanmanızı öneririm. Çarşamba gününe geldiğimizde tabii ki de pazartesi ve salının karanlık ay etkisinden çıkıyoruz ve yeni ayın ışıklarıyla karşılaşıyoruz aslında. yirmi dokuz Haziran günü on toprakla eşleşiyor Maya astrolojisine göre. on bize aslında bir kavuşma, bütünleşme, yardım eli uzatır ve grup etkisiyle, kolektif etkiyle birlikte giriyoruz. Ve toprak da bir çözüm enerjisi getirir Maya astrolojisinde. Yeni ayın ışığında bize diyor ki aslında şimdi birlikte hareket edeceklerine bak. Birlikte seninle yol alanlara bak. Çünkü tavşan neydi? Hatırlayın, yeni olan içinde aynı zamanda bir zemin sağlamıştı bize. Kimlerle yol almak istiyorsun? Kimlerle oturup masaya bazı konuları çözmek istiyorsun? O yüzden bu yeni ayın ışığı bize özellikle kendi çekirdek çevremizden yavaş yavaş dışarıya doğru büyüyen çemberlerimizin içerisinde uzun zamandır çözümsüz kalan konuları çözmek, bunlarla ilgili masaya oturmak, aynı zamanda uzun zamandır çözmeye çalışıp çözemediğimiz konularla ilgili de kişiler, durumlarla ilgili finalize etmemiz için iyi bir günü getiriyor yeni ayın ışığı. Ertesi güne geçtiğimizde ise Perşembe günü on bir buçukla geliyoruz otuz Haziran iki bin yirmi ikide ve on bir sayısı bize birazcık ikilemli bir gün alanı açıyor. Yaptığımız devinimler, hafta başından beri başlattığımız ve yeni ayın ışığıyla birlikte biraz duygusal hissedebiliriz. Çünkü hem bir yeniye doğru doğum ama aynı zamanda bir tamamla etkisinin tam arasında duruyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz Perşembe günü. O yüzden de yönünüz ve tarafınız karışabilir. Kendinizi biraz fazla duygusal hissedebilirsiniz.
Hangi tarafa gidecektim? Gerçekten bırakmak istediklerimi bırakabilecek miyim? Yeni olana açılabilecek miyim? Yoksa yeni olanın belirsizliği benim için korkutucu gelecek ve tekrar eskiye mi doğru geçeceğim gibi bütün bu ikilemlerin arasında durduğumuz bir gün. Tabii bıçak etkisi bize bir şifa ve özgürleşmeyi getiriyor. O yüzden Perşembe günü sizi geride tutan bağlardan özellikle özgürleşmek ve şifalanması gereken bağların da şifalanmasını rica edebilirsiniz. Gün böyle bir etkiyle geliyor. Ee, çok fazla da bir tarafıyla da bıçak sırtında olabileceğimiz bir gün ikilemlerimizden dolayı farkında olmadan kendimiz veya başkalarını sözel olarak veya duygusal olarak yaralama potansiyelini içeriyor. O yüzden lütfen e, ağzımızdan çıkanlara, davranışlarımıza o gün birazcık daha özen göstererek, birazcık daha gözlemci olarak, daha farkındalıklı olarak günün ışığında açılalım. Peki geldik bir Temmuz Cuma günü on iki fırtınadayız ve nihayet diyor bize on ikinin gücüyle birlikte yeni olanın ve hatta aynı Temmuz ayının başlangıcıyla birlikte aslında yapılandırılması gereken, yani benim yeni döneme geçerken artık yapılandırmam gerekenler için bana itici bir güç verecek Cuma günü. O yüzden şöyle bu hafta içerisinde bir e, durum başlatacaksınız, bir şeye yol vereceksiniz. Cuma günü beklemenizi öneririm. Cuma günü anlaşmalarınızı yapabilirsiniz. Konuşmalarınızı dizayn edip yeni olana katkı sağlayacak adımları gerçekleştirebilirsiniz. Fırtına bize her daim bir itici güç olacak. Tabii ki de şu da çok önemli. Etrafta belki kaotik durumlar olabilir. Siz onların içerisinde nasıl duracaksınız? Gün içerisinde burası da etkin olacak. Ve karar verdiğiniz konular ve gündemlerle de ilgili o fırtınanın gücü artık o toprakta var olan, bıraktığınız, ayrı kodlarını elediğiniz neler varsa kalan ufak tefek şeyleri de şöyle bir süpürecek bir etkiyi getiriyor. O sebepten benim önerim açıkçası Cuma günü imkanınız varsa şöyle kendi alanınıza da, çekmecelerinizde, evinizde, ondan sonra ofisinizde ıvır zıvır bekleyen işlerinizi de e, finalize etmeye bakın. Görüşmelerinizi finalize etmeye bakın. E, yeni olanın yapılanması için dolaplarınızda uzun zamandır bekleyen şeyleri gereksizse onları elemeye bakın ki yer açılsın yeni olan için. Ve geldik cumartesi günü güçlü bir enerjiyle tavşan döneminin son güne on üç ışıktayız ve iki Temmuz iki bin yirmi ikide. Işık tabii ki de Mayaların son burcu olduğu için rezonans frekans olarak çok güçlü bir yerde duruyor. İkilikten yeniden bire çıkışın sembolünü getiriyor. Bu yüzden de aslında atalarımızla çok bağlantılı bir gün.
Ee, ve on üç tabii ki de bir tamamlanma sayısı ve ruhani olarak bir deneyim. O yüzden kaynaktan akan ışığa açılın diyeceğim. Cumartesi çok güçlü bir ışık olacak. O gün ışığınızı çok güçlü tutmaya lütfen çalışın. Sizi dalgalandıracak, sizin ışığınızı düşürecek şeyler varsa bunlarla ilgili şöyle bir son kapanış, on üçüncü gün olarak kapanışı yaparken bir bakın neler, nereler sizi hemen bir anda söndürüyor ve nereler sizi bir anda yükseltiyor. Bunun dengesi sizin hayatınıza nasıl? Siz kendi ışığınıza nasıl sahip çıkarsınız? Buralara bakmaya çabalayabilirsiniz cumartesi günü. Aynı zamanda e, ışık atalarımızla çok bağlantılı ve on üçte olduğu için vefat etmiş atalarımız adına cumartesi günü istiyorsanız şöyle bir bir dua, ondan sonra onlar adına bir helva, bir dokunuş yaparak aslında veya onların sevdiği eşyalarının bulunduğu bir masanız varsa orada güzel bir sarı çiçek ve bir mum yakarak onları da anabilirsiniz. Onların da tüm bereketi, desteği, dokunuşunu ve ışığını e, yaşantınıza davet edebilirsiniz cumartesi günü. Ve pazar günü gerçekten Maya içinde, Maya astrolojisi ve takvim içerisinde çok önemli ve özel bir güne başlıyoruz. Bir bir timsah, yani yeni on üç günlük dönem başlıyor. Fakat bu yeni on üç günlük dönemden daha fazlası e, Maya takvimi yeni bir tura başlıyor iki yüz altmış günlük. Yani aslında biz on üç ışıkta, her şey ışıkta ne yaptık? Hesapları kapattık, defteri kapattık. Şimdi yeni tur için hazırladık. Timsah düşlerin getiricisi, ilhamın taşıyıcısı, bütün düş dünyamızdan vizyonlarımızı gerçeğe doğru dokuyacağımız ilk kozmik rahim enerjisini getiriyor. O yüzden pazar günü bir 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 başlangıç enerjisiyle yeni bir circle, yeni bir döngü başlıyor. Ve bu döngü aslında yirmi gün boyunca bizim hayatımızda önemli bir yerde olacak. Çünkü bütün burçları tek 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 geçerek aslında biz yapacağımız bu ilk yirmi günden bir Temmuz, pardon üç Temmuz'a başlayıp gidecek yirmi gün boyunca yaşantımızda neleri düşleri gerçekleştirmek, neleri dönüşüme koymak istiyorsak onlar için çark dönmeye başlayacak. Bazı mayalarda sekiz maymun günlerinde takvim başlıyor. Bazı maya kültürlerine göre ise toprak döneminde takvim başlatıyorlar. Ama ağırlıklı olarak bir bir timsahta takvim yeni tura geçiyor. Tzolkin veya Tolkien dediğimiz döngü içerisinde, takvim içerisinde. Ee, burada da benim için şu çok önemli. Timsah'tan yirmi burcu işleyerek baktığınızda bir yaratılış mitinin yolculuğunu buluyorsunuz. Her şey boşlukta, potansiyel olarak oluş halindeyken katman katman takvimi bir timsahtan itibaren takip etmeye başladığınızda nasıl bir evrimleşme süreci geçirdiğini de görüyorsunuz. Bir timsah bir daha iki yüz altmış gün sonra gelecek. Diğer burçlar gibi tabii ki de. Hepsinin sayılar ve burç olarak kombinasyonları iki yüz altmış gün içerisinde bir kere gerçekleşiyor. O yüzden de aslında her günün tonajı, her günün enerjisi Doğanın içerisindeki devinimlerle birlikte yeni ve her gün yeni bir olasılığa bizi açarak yepyeni bir rezonansı da hayatımıza katmış oluyor. Bu anlamıyla bizi çok destekleyen bir etki veriyor. E, takvimi takip ettiğimizde müthiş bir hizalanmayı da hayatımıza getiriyor. Işık yağmuru kartlarından bu hafta için kart çektiğimde ise baş melek Metatron geldi ve dedi ki kaynaktan akan ışığa açıl ve çiçek aç. O yüzden dediğim gibi cuma itibariyle başlayan cuma, cumartesi, pazar günü özellikle hafta sonuna doğru son üç gündeki ışık çok yüksek olacak. Yani bu karanlık ay yeni ayın ilk evrelerinde birazcık daha elimine etmek, bir şeyleri hala toparlamaya çalışmakla geçecek ve yeniye bir adım atmamak üzerine hareket etmemizi daha çok önerecek. Ama Cuma'dan itibaren artık düşlerimizi hayata geçireceğimiz ve daha fazlasını açılacağımız ve ışığı davet edeceğimiz bir alanı da bize getiriyor. O zaman diyorum ki ışığınız daim olsun, bol olsun ee, ve lütfen dinlediyseniz yorumlarınız, paylaşımlarınız benim için önemli. Aşağıya yaparsanız sevinirim. Sizden geleceklerle yol şekilleniyor. Ben Mavininsesi Gülçin Önel. Görüşmek üzere, hoşça kalın.